Mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Esila Doğrucu. yirmi üç Nisan nedeniyle bu akşam Ana Haber Bülteni'ni sizlere ben aktaracağım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle Ordu Valiliği tarafından kutlama programı düzenlendi.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle Ordu Valiliği tarafından yüz ikinci yıl dönümü kutlama programı düzenlendi. Tayfun Gürsoy Parkı'nda düzenlenen törene Ordu Valisi Tuncay Sonel, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler, protokol üyeleri, okul yöneticileri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Ordu İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu törende konuşma gerçekleştirdi.
Milli birlik ve beraberlik duygularıyla coşan ve güçlenen, milli irademizin temsil edildiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz ikinci yıl dönümüne ulaşmanın heyecanıyla bir yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı daha sevinç ve coşkuyla kutluyoruz. Milletimiz için bir dönüm noktası olan bu tarih, aynı zamanda Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından geleceğimizin teminatı olarak gördüğümüz çocuklarımıza armağan edilmiştir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı aynı zamanda ilk ve tek çocuk bayramı olarak bütün insanlık için barış dolu, aydınlık bir gelecek çağrısıdır.
İl genelinde düzenlenen resim, şiir, kompozisyon dallarında dereceye giren öğrencilere Vali Sonel tarafından hediyeleri verildi. Öğrenciler tarafından rengarenk gösteriler gerçekleştirildi.
Atatürk'ün aydınlığında yürüyelim yarınlara.
Coşkulu tören gösterilerin ardından sona erdi.
Ordu'da yirmi üç Nisan'da Atatürk anıtına çelenk sunuldu. Ordu Valisi Tuncay Sonel ve Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler görevlerini öğrencilerine devretti.
Ordu'da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları çelenk sunumuyla başladı. Ordu İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu ve öğrenciler Atatürk anıtına çelenk sundu. Ardından saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu.
Çelenk sunma töreninin ardından Ordu Valisi Tuncay Sonel ve Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler görevlerini öğrencilere devretti. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler makamında çocukları ağırladı. Başkan Güler makamını üçüncü sınıf öğrencisi Tuana Naz Öztürk'e bıraktı.
Evet. Hoş geldiniz. Evet, şimdi yönetim sizde artık.
Evet.
Bizi yönet bakalım Tuana.
Temsili Başkan Tuana Naz Öztürk anlamlı bir konuşma yaptı.
Sayın Başkanım, bizler vatanımızı ve bayrağımızı korumayı, insan sevgisini, çalışkan olmayı ve dürüst olmayı değerli öğretmenlerimizden, kıymetli anne ve babalarımızdan öğreniyoruz. Bugünün çocukları yarının büyükleri olarak sizlerden aldığımız bu bayrağı ülkemizin en güzel yerlerine taşıyacağız. Bizlere gösterdiğiniz güvene, verdiğiniz değere ve sevgiye layık olacağız. Sayın Başkanım, sevgili arkadaşlarım, sevgi ve dostluğun tüm dünyayı kucakladığı neşe ve güzellik dolu nice güzel bayramlarda tekrar bir arada olmak umuduyla. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Konuşmasının ardından isteklerini de dile getiren Öztürk, sokak hayvanları için de her türlü desteğin verilmesini istedi.
Bize ilk direktifiniz ne olacak?
İlk önce bizim okulumuzun duvarlarını boyatalım.
<laughs> Çok güzel, hemen bunu yapalım. Peki. Not alalım şimdi. İkinci olarak.
İkinci olarak sokak hayvanlarının e, şey açmak istiyorum, veteriner, veteriner kliniği.
Hı. Tamam. Onları da halledelim.
Çocuklara hitaben emrinize amadeyiz ifadelerini kullanan Başkan Güler, bu makamları gelecekte sizler yöneteceksiniz dedi.
Geleceğe ışık tutan, bizlere güven veren öyle güzel bir konuşma yaptın ki söylenecek hiçbir şey yok.
Teşekkürler.
Emrinize amadeyiz. Burayı siz yöneteceksiniz. Aynı zamanda bayrağı size devrediyoruz. İnşallah sizlerin kurduğu bir gelecekte daha mutlu, daha müreffeh bir şekilde yaşarız. Biz bütün gün sizin emrinize amadeyiz. on dokuz ilçeyi de bu direktifinizi ileteceğim ayrıca.
Çekimleri Ordu'da ünlü oyuncu kadrosuyla gerçekleştirilen Aşk Çağırırsan Gelir filmi altı Mayıs'ta vizyona girecek. Ordu bu kez beyaz perdede tanıtılacak.
Özgeciğim, sence de ilişkimizi gözden geçirmenin vakti gelmedi mi?
Ya ben sana üç yılımı verdim.
Ben sana karşılığında gazoz kapağı mı verdim?
Çekimleri Ordu'da ünlü oyuncu kadrosuyla gerçekleştirilen Aşk Çağırırsan Gelir filminin vizyona gireceği tarih belli oldu. Altaş T V ve Projes Film'in yapımcılığını üstlendiği film altı Mayıs'ta gösterime girecek. Romantik komedi türündeki filmin başrollerini Kerem Cem, Melis Babadağ, Deniz Işın ve Gürgen Öz paylaşıyor.
Aşkı bulana kadar evlenmeyeceğim. Gerekirse ömrümün sonuna kadar arayacağım ama benim evlenmem için Aşık olmam gerek.
Filmde Cihan Ercan, Özgün Çoban, Eser Eyüpoğlu, Sera Tokdemir ve Cem Zeynel Kılıç gibi isimler komedi beklentisini yükseltiyor. Film Ordu'da çekilirken ilimizin turistik mekanları da beyaz perde aracılığıyla milyonlara ulaşacak. Kuzey Yıldızı dizisiyle T V'de tanıtılan Ordu, bu kez de beyaz perdede boy gösterecek.
Niye bir şeyler söylüyorsun?
Cahit içinde ne yazıyordu?
Senseye.
Karadeniz'de meydana gelen depremlerin ardından dikkatler bölgenin üzerinde. Peki yeniden deprem olur mu? İşte uzmanların görüşü.
Zonguldak, Ereğli açıklarında geçtiğimiz günlerde meydana gelen dört virgül dört büyüklüğündeki depremin ardından Karadeniz'deki deprem riskleri tartışılıyor. Bugüne kadar Marmara, Ege ve Doğu bölgelerinde yaşanan depremler ve olası tehlikeleri gündemdeyken kuzey bölgeleri de sarsıntılarla kendisini hatırlattı. Bu tehlikenin geçmiş tarihlerdeki en önemli adreslerinden biri Bartın. Uzmanlar üç Eylül bin dokuz yüz altmış sekizde yaşanan altı virgül altı büyüklüğündeki Bartın depreminin Batı Karadeniz kıyılarında tsunami'ye de neden olduğunu belirtiyor. Peki bundan sonra Karadeniz'de tsunami üretebilecek depremler olabilir mi? Karadeniz'in dünyanın en büyük kapalı havuzlarından ve iki yüz milyon yıldan beri oluşumu devam eden bir deniz olduğunu hatırlatan uzmanlar, Karadeniz'in milyonlarca yıldır süren gelişiminin sonucunda oluşan aktif fayların bölgede depremler ürettiğini söylüyor. Karadeniz suları altında aslında bir sırtla birbirinden ayrılan iki çukurluk var ve bu çukurluklar diri faylarla birbirinden ayrılıyor. Günümüzde hem bu yükseltiyi sınırlayan normal faylar ve hem de Karadeniz kıyılarında paralel uzanan ters faylar aktif bir nitelik taşıyor ve belirli büyüklüklerde depremler üretiyor. Karadeniz'deki bu aktif faylar tehlikeli depremlere yol açabiliyor. Uzmanlar gelecekte meydana gelebilecek depremlerin ardından Karadeniz'in tsunami tehlikesi altında kalabileceğini belirtiyor.
Ordu'da maskeli saldırganlar biri çocuk, iki kişiyi silahla yaraladı. İki şüphelinin yakalanması için soruşturma başlatıldı.
Olay Ordu'nun deyim yerinde ise göbeğinde meydana geldi. Altınordu ilçesinde iki kişi silahlı saldırı sonucu yaralandı. Süleyman Felek Caddesi'ndeki bir banka şubesinin önünde yürüyen S S, kar maskeli iki kişinin silahlı saldırısına uğradı. S S'nin bacağından yaralandığı olay sırasında seken kurşun, caddede annesiyle yürüyen on yaşındaki Ç D'nin de bacağına isabet etti.
Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı. Görgü tanığı ise olayı işte böyle anlattı.
Ben o anda e, evet, tam buradaydım. Yani ilaç almaya geldim eczaneye. E, eczaneye girdim, ilacımı aldım. Çıktım buradan, e, kafamı çevirdim böyle sağ, sağa sola bakayım dedim böyle. Ben de hani küçük çocuklar böyle tabancayla oynuyorlar ya, o sandım yani böyle. Baktım iki kişi gördüm burada. Ate, ateş, ateş ettiler yani buradan iki kişi. Birdenbire kaçtılar böyle. Tam yanımdan geçtiler. İki, iki tane silahlı insan gördüm yani. Yüzünde maske vardı. Tam anlaşın, hani tam göremedim yani. Ben de kendimi sol tarafa attım yani. Yanımda da bayan vardı. Yani yanındaki insanlar da ne olduğunu anlamadı zaten. Hani insanlar kaçmaya başladılar. O anda hani müdahale etmek gibi bir niyetim vardı aslında. Hani dedim polis abilere dedim hani bir yardımcı olalım. Ama iki kişi de silah olduğu için hani müdahale etmek aklıma geldi ama silah olduğu için müdahale edemedim yani. Bana da sıkabilirlerdi yani o anda.
Polis ekipleri çok sayıda boş kovanın bulunduğu bölgede geniş güvenlik önlemi aldı. Olay yerinden kaçan iki şüphelinin yakalanması için soruşturma devam ediyor.
Ordu'da etkili olan sis hava ulaşımını olumsuz etkiledi. Sis nedeniyle Ordu Giresun Havalimanı'na yapılacak üç karşılıklı sefer iptal edildi. Türk Hava Yolları, Giresun ve Ordu'nun köylerinde yaşayan çocukları uçakla tanıştırdı.
Türk Hava Yolları, Giresun ve Ordu'nun köylerinde yaşayan kırk altı çocuğu hayata geçirdiği projeyle uçakla tanıştırdı. Şirketin Ordu Giresun ofisinin gerçekleştirdiği projeyle uçak yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla İstanbul'dan havalanarak Ordu Giresun Havalimanı'nda çocuklarla buluştu.
yirmi üç Nisan biliyorsunuz Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Çocuklarımızın en güzel bir şekilde bu bayramı icra edebilmeleri için Türk Hava Yolları öncülüğünde, sponsorluğunda havalimanımızı gezdirdik. Çocuklarımızı bu şekilde mutlu edebileceğimizi düşündük. Hakikaten heyecanları gözlerinden okunuyordu.
Ordu'nun Yokuşdibi ve Giresun'un Çatak köylerinde İlköğretim Okulu'nda eğitim gören on on iki yaş arası yirmi üçer öğrenci olmak üzere toplamda kırk altı çocuk kendi isimleriyle düzenlenmiş biniş kartlarını alarak uçağa bindi. Hayatlarında ilk kez uçağa binen çocuklar, pilot ve kabin memurlarıyla tanışarak çizdikleri havacılık temalı resimleri uçuş ekibine hediye etti.
Sevgili çocuklar ve değerli öğretmenlerimiz, Kaptan pilotunuz konuşuyor. Uçağımıza hoş geldiniz.
Uçağın kaptan pilotu çocuklar için yaptığı özel anonsta, "Yarınlarımızın teminatı sevgili çocuklar, kanatlarınız hep açık ve hayalleriniz daima yükseklerde olsun" ifadelerini kullandı.
Hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Havalimanı kulesinden yer hizmetlerine kadar pek çok noktayı T H Y çalışanlarıyla gezen ve havacılık hakkında bilgi alan çocuklar daha sonra Ordu Boztepe'yi ve Giresun Kalesi'ne giderek eğlenceli bir gün geçirdi.
Uçağa bindim, çok güzel şeyler hissettim. İyi ki gelmişiz bu geziye. Çok güzelmiş uçak. Kanatları falan çok güzelmiş. Öncelikle çok güzeldi. Çok beğendim. Çok coşkuluydu. Zaten ilk geldiğimde çok heyecanlanmıştım. Uçağa bindiğimde çok güzeldi. Çok beğendim. Çok güzel bir şeymiş. İçi falan çok güzeldi. Birbirinden güzel şeyler vardı.
Günün sonunda T H Y ekibi hazırladığı özel hediyeleri çocuklara verdi. Konuya ilişkin Twitter'daki hesabından videolu paylaşım yapan T H Y basın müşaviri Yahya Üstün, Ordu ve Giresun'un köy okullarında resim kağıdına gökyüzünü sığdıran çocuklar hayatlarında ilk kez uçağa bindi ve havacılıkla tanıştı. Çocukların ve onların hayalini gerçekleştiren T K on dokuz yirmi sefer sayılı uçuş ekibimizin yirmi üç Nisan coşkusunu gelin birlikte izleyelim ifadelerini kullandı.
Türk Hava Yolları'nın Ordu ve Giresun'un çocuklarıyla hazırladığı yirmi üç Nisan videosunun çekimlerini yapan Gökhan Kırca süreci Altaş T V'de anlattı.
Türk Hava Yolları'nın Ordu ve Giresunlu çocuklarla hazırladığı yirmi üç Nisan videosunun çekimlerini yapan Gökhan Kırca, Altaş T V mikrofonlarına videoya dair değerlendirmelerde bulundu. Kırca önce projenin çıkış noktasını anlattı.
Proje benim fikrimdi. Buradaki Ordu Türk Hava Yolları Şube Müdürümüz de bizim fikrimizdi aslında. Türk Hava Yolları'na sunduk. Ben de Türk Hava Yolları'na zaten içerik üretiyorum zaman zaman. Onlarla yaptığımız işler oluyor. Böyle bir film yapmaya karar verdik. Türk Hava Yolları da onay verince filmin senaryosunu yaptık.
Çekim serüvenine de değinen Kırca, havalimanına daha önce hiç gelmemiş öğrencileri seçtiklerini ifade etti.
Ordu ve Giresun ortak havalimanı olduğu için hem Ordu'dan hem Giresun'dan havalimanına hiç gelmemiş, uçağa hiç binmemiş çocukları seçtik. Giresun'un Doğankent köyünden, Ordu'da da Kabadüz Yokuş dibinden öğrencilerimizi bulduk Milli Eğitim vasıtasıyla. Onları davet ettik.
Çekimlerin oldukça heyecanlı geçtiğini belirten Kırca, hepimiz için unutulmaz bir gün oldu dedi.
Çok güzel oldu. Heyecanlarını biz de yaşadık çekimlerde. Gayet güzel de bir gün geçirdiler. Pilotlara vermeleri için resim çizmelerini istemiştik. Resimleri çizip pilotlara uçakta teslim ettiler. Pilotlar çok sevindi. Kabin ekibi çok mutlu oldu. Daha sonra da bir Ordu Giresun turu attık. Onlara Türk Hava Yolları küçük hediyeler hazırlamıştı. Onları verdik. Onlar için de bizim için de unutulmaz bir gün oldu aslında.
Kırca, çocukların bayramını da kutladı.
Buradan da sizin aracılığınızla bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yarınlarımızın teminatı sevgili çocuklar. Kanatlarınız hep açık ve hayalleriniz hep yükseklerde olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Mesudiye'de coşkuyla kutlandı.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Mesudiye'de coşkuyla kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk sunumu gerçekleştirildi. Törene Mesudiye Kaymakamı Oğuzhan Aksoy, Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül, daire amirleri, sivil toplum örgütleri, öğretmenler, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Kutlamalar Borsa İstanbul Çok Programlı Anadolu Lisesi önünde devam etti. Öğrencilerin gösterileri renkli görüntülere sahne oldu. Coşkulu kutlama halk oyunları gösterisiyle sona erdi.
Ordu'da özel bir eğitim kurumu yirmi üç Nisan kutlamaları kapsamında öğrenciler ile birlikte görsel bir şölene imza attı. Öğrencilerin Anadolu Ateşi gösterisi oldukça beğenildi.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kentte büyük bir coşkuyla kutlandı. Ordu'da bir kolej yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla görsel bir şölen hazırladı. Kolej öğrencileri ve öğretmenleri önce okulun bando takımı eşliğinde on dokuz Eylül Stadyumu'ndan Ceren Özdemir Meydanı'na kadar kortej yürüyüşü gerçekleştirdi. Yürüyüşe Ordulular da eşlik etti. Kortej yürüyüşünün ardından Anadolu Ateşi Ordu'da yandı. Kolej öğrencileri Ceren Özdemir Meydanı'nda Anadolu Ateşi'ni sergiledi. Gösteriyi sergileyen öğrencilerin mutlulukları ise gözlerinden okundu. Gösteriyi izleyenler bu eşsiz manzarayı kayıt altına aldı. Gösteri sonrası kolejin ilkokul, ortaokul müdürü Ferahnaz Kalyoncu, tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı.
Bugün gördüğünüz üzere çocuklar da çok mutlu. Ben bütün dünyanın çocuklarını yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Gerçekten çocuklarımızın şansına Karadeniz'in havası belli olmaz. Bugün de güneşli bir kortej yürüyüşü yaptık. Ardından Anadolu ateşini sergilediler bütün ordulara ve çok coşkulu oldu. Ben sizlerin şahsında bütün çocuklarımızın Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Altaş T V iftar programında bir araya geldi. Yönetim kurulu üyeleri, çalışanlar ve programcılar iftar sofrasında buluştu.
Yaptım ama karıştırırsam diye. Aman canım, şöyle bir alkış şimdi dışarıya ya. Heh. Hadi bakalım, madem esnafsın, yap şöyle bir
Altaş Grup Yönetim Kurulu üyeleri, mesai arkadaşlarımız ve program yapımcılarımızla iftarda bir araya geldik. Bir restoranda düzenlenen iftarda Ramazan'ın heyecanını Altaş T V ailesi olarak yaşadık. İftar saatinde bir araya gelen Altaş ailesi, orucu birlikte açmanın hazzını yaşadı. Programla ilgili değerlendirmelerde bulunan Altaş T V Genel Müdürü Funda Altaş Şimşek, katılımcılara teşekkür ederken, iki senedir pandemi nedeniyle gerçekleştiremediğimiz etkinliğimizi bu yıl kaldığımız yerden devam ettik. Çok güzel bir program oldu. Yönetim kurulumuz, mesai arkadaşlarımız ve programcılarımız bir aradaydık. Allah tekrarını nasip etsin dedi.
Iraklı turistlerin bu yılda rotası Ordu olacak. Haziran ayından itibaren her hafta Bağdat'tan Ordu'ya uçuş yapılacak.
Ordu bu yıl turizmde iddialı. Pandeminin etkisini kaybetmeye başladığı iki bin yirmi iki yılında Ordu'nun hedefi bir milyonun üzerinde turist ağırlamak. Yaz turizm sezonu için hazırlıklar tamamlandı. Bu yılda binlerce yabancı turistin rotası Ordu olacak. Ordu İl Kültür ve Turizm Müdürü Uğur Toparlak, charter uçuşlarının Haziran ayında başlayacağını ve her hafta Bağdat'tan bir uçuşun gerçekleştirileceğini açıkladı.
Biz e, bir taraftan e, özellikle Körfez'den, yine Irak'tan, Irak merkezli, Bağdat merkezli direkt charter uçuşlarımız Haziran başı itibariyle başlayacak. Haziran ayından itibaren e, her hafta e, bir uçak inip bir uçak kalkacak. Dolayısıyla e, bu da Ordu merkeze gelecek bu uçaklar. Bu da çok ciddi katkı sağlayacak diye düşünüyorum.
Ordu İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Mensupları Derneği iftar programı düzenledi. Düzenlenen programa protokol üyeleri de katıldı.
Ordu İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Mensupları Derneği iftar programı düzenledi. Programa Ordu Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sait İnan, Ordu İl Kültür ve Turizm Müdürü Uğur Toparlak, Altınordu İlçe Milli Eğitim Müdürü Onur Bekyürek, Ordu Büyükşehir Belediyesi Eski Başkanı Engin Tekintaş ve dernek üyeleri katıldı. Programın açılış konuşmasını Orimder Başkanı Abdurrahman Murtazaoğlu yaptı.
İmam Hatip Lisesi'nde öğretmenlik yapmış, idarecilik yapmış iki büyüğümüz vefat etmişlerdi.
Harun Tunç hocamız ve Hamdi İnan hoca, hocamıza, diğer rahmetli olmuş hocalarımızın hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Fakat bu akşam burada bu iftarda buluşmamıza sebep olan bu iki hocamızın yakınları, onların hayrına, onların ruhuna bağışlamak üzere böyle bir iftar programı düzenlemek istediler. Olimler olarak biz de buna öncülük etmiş olduk. Ee, hocalarımızın yakınlarına tekrar teşekkür ediyoruz. Bütün e, ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Geride kalan yakınlarına da sabırlar diliyoruz. İnşallah niyetimiz bu iftar programlarını geleneksel hale getirmek.
Açılış konuşmasının ardından Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştirildi, dualar edildi.
Dünyalara doymadan gidenlerin, anne ve babalarına kanmadan ayrılanların emin olan ne dediyse vasıl eyle ya Rabbi.
Duaların ardından davetliler iftarını yaptı. Program dernek üyelerinin istişareleriyle son buldu.
Haberlerin sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.